Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine şövalye zorluk seviyesine devam ediyoruz arkadaşlar. Şövalye zorluk seviyesine 2.2 ile devam ediyoruz. Proxima'nın boss olduğu yerdeyiz arkadaşlar. Gelin karoları inceleyelim, ona göre devam edelim. Şöyle hemen bakalım arkadaşlar. Burası bilim sınıflarına ait bir yer arkadaşlar. Burada da karo yine bize İngilizce olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle ne anladığıma bir bakayım önce. Bir şey anlayabilecek miyim? Vallahi bir şey anlaşılmıyor ya. 20 saniye diyor. %35 hiddet olayını burada söylüyor herhalde. 10 kere depolanır diyor ama şimdi burada neye göre depolanır onu anlamadım. Ama biz geçelim diğer karoya. %60 daha az hasar alırmış arkadaş muhafızlar arkadaşlar. Biz üzerine zayıflatıcı verdiğimiz her defasında da %20 azalırmış. Sıfır olana dek %20 azalır diyor. Yani aynı tür zayıflatıcılar da bu işin içine giriyor. Biz zayıflatıcı verelim. Mesela dişi okla yavaşlatma vereceğim arkadaşlar. Ne bileyim L1 atacağım, bitkinlik vereceğim falan filan. Böyle vererek işte üzerindeki o şeyi azaltacağız arkadaşlar. Daha az hasar alma olayını azaltacağız, düşüreceğiz. Bu ay böyle bir şey olmuş. Yani hiddet veriyor ama adamların canlarını da almak bayağı zor olmuş yani. Aslında çok zor değil ama yine de zorlaştırmışlar gibi diğer aya göre. Karo onu hissettirdi bana. Geçen bölümde de öyle oldu. Yani belli bir koruyucu etmen var üstünde. Karo var koruyucu. O karo onu koruyor diyelim. Sonra destekli dövüşü diyor arkadaşlar. Zırh kazanıyormuş, hiddet kazanıyormuş. Belli 3 saniye arayla arkadaşlar. Bu çok önemli değil. Bizim önemli olan bu hiddet karosunu yapabilmemiz. Şimdi gelin beraber deneyelim. Yani görüntü olarak anlamadım ama beraber deneyeceğiz arkadaşlar. Şöyle A'dan gidelim mi? Dur bir dakika. Gel şuraya. Evet. A'dan gidelim arkadaşlar. A'dan gidelim. Orası zor bir yola benziyor. Yani Modok falan var. Modok muydu? Neydi onun adı ya? Mordo ya. Ya çok unutkan oldum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi ben Quake denemeleri yapıyorum biliyorsunuz ki. Quake'le deneyeceğim ilk başta. Çünkü bu siper yemiyor bu arkadaş. Bakalım Quake'in zayıflatıcıları işe yarıyor mu? Evet, sarsıntı veriyor. İlla ki yarıyordur işe. Evet. Evet, öyle kal sen, ben senin canını alayım. Ekran duruyor gibi oldu.
Bakın üzerime hiddet aldım. Hiddet alınca o manyak hasarlar vermeye başladı. Böyle duruyor gibi oluyor ekran. Zaten şu an işe yaramayacak herhalde. Evet, çok kötü oldu. Biraz saçmaladım. Evet, devam. Şöyle vurayım uzaklaşsın. Bir terayak bir daha vurayım. Öğreniyoruz arkadaşlar, öğreniyoruz. <laughs> Maalesef tam olmadı ama olsun. Hiç sıkıntı değil. Öğrenme aşamasındayız. Buraya Alev adamla girelim. Alev adamla devam edelim. Üzerine zayıflatıcı verince, evet verdim. Hiddet alıyor muyum? Herhalde zayıflatıcı kalkınca mı acaba? Dur bakalım. Evet, zayıflatıcı kalkınca. Bu ay bu moda oldu herhalde. Zayıflatıcı kalkınca veriyor. Evet, alev adamla işimizi hallettik. Burada sıkıntılı hero Ebony Maw zaten. Ebony Maw da alev adamla alacağım. Açmayayım özelliğini. Bakalım neler yapabileceğiz özelliği açılmadan. Ağır saldırı atınca biliyorsunuz ki üstünden kalkıyor bazı şeyler. Devam. Ebony Maw da alev adam gelmeden önce gerçekten indirmesi çok zor bir karakterdi benim için. Bakın hiddetleri nasıl alıyorum görüyor musunuz arkadaşlar? Büyük olasılıkla üzerindeki zayıflatıcı kalkıyor ve biz öyle hiddet alıyoruz arkadaşlar. Çünkü öyle oldu bu dakikaya kadar. Üzerindeki zayıflatıcı kalktığı vakitte üzerimize hiddet alıyoruz. Aynı geçenki bölümde. Geçenki bölümde de mi öyleydi? Evet, geçenki bölümde Mistik'ti. Mistik'te öyle değildi. Ondan öncekinde öyleydi herhalde. Üzerindeki mesela kanama kalktığı vakit, beceri bölümünde kanama kalktığı vakitte ne yapıyordu? Üzerine hiddet alıyordu. Aynı durum arkadaşlar. Şimdi Wasp'la devam edelim. Wasp'la devam edelim.
Şimdi atıyorum ağır saldırıyı. Üzerinde bakın zayıflık verdim. Onların kalkmasını bekleyelim. Bakın şimdi kalkacak, hiddet alacak. Kalkmadan verdi gerçi. Bir tane. Evet, bir tane de kalkınca verdi. Gördünüz. Bakın tekrar zayıflatıcı verdim. Evet, kalktıkça üzerime görüyor musunuz? Hiddet veriyor. Mükemmel hasarlar. Wasp da çok iyi arkadaşlar ya. Bakın düz vuruşlar bile harika hasar. Bakın felaket hasarlar verdi. Üzerindeki zayıflatıcı kalkınca arkadaşlar üzerimize pasif hiddet veriyor. Eğer Quake'le oynayabiliyorsanız mükemmel hasarlar verebilir burada. Gerçekten. Çünkü Quake biliyorsunuz ki hiddet aldığı zaman daha mükemmel hasarlar veriyor. Mesela daha yeni 9K'nın üzerinde verdi. Normalde 5-6K veriyor kanama zehir kapalı. Gelin bir de dişi Hulk'u deneyelim. Bakın dişi Hulk'la üzerine yavaşlatma attım. Yavaşlatmanın kalkmasını bekleyeceğim. O kalkana kadar zaten üstüne zayıflatıcı verdim, aldı. Oo. Herhalde sersemletmeyi de sayıyor ha arkadaşlar. Bakın sersemletmeyi de sayıyor. Arkadaşlar sersemletmeyi de sayıyor ha. Bakın çok güzel. Şu an bitkinlik verdim. Bir tane de yavaşlatma atayım. Gerçi bu bizim üzerimizdeki hiddet mi acaba ya? Ayıkamadım duruma şu anki dişi Hulk'ta. Evet. Devam edelim. 14K, 19K havalarda uçuyor. Evet, ayrıyeten bizim kazandığımız hiddetler de var tabi. Ve yapıştırıp bitirelim. Kritiksiz 9K ve 27K vurdu. Ama şurada bir şey var. Sersemletme kalkınca da büyük olasılıkla şey veriyor. Bir deneyelim. Bir gelin Wasp'la deneyelim. Wasp'la deneyelim. Önce bir sersemletme verelim. Sonra geri çekilelim. O da zayıflatıcı çünkü. Vermedi onu. Durun bakalım. Şu an şu ikisi Aa, bak gördünüz mü? Sersemletme süresi bitince üzerimize hiddet verdi. Çok güzel, çok güzel. Bu kadar bilimi kolay yapmışlar arkadaşlar. Evet, devam. Sersemletim ki bu kaçıyor çünkü.
Bir L2 ile bitirir miyiz? Geliyor mu? Gelmekte olan çat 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 çat. Ama olmadı. Zaten bitecek birazdan ya. Ama olsun, bitirdik. Evet arkadaşlar, burada sersemletmeyi de zayıflatıcı, zaten zayıflatıcı sersemletme de yani onu da sayıyor. Sayarak da üzerinize direkt zaten sersemletme yapınca hiddet almış oluyorsunuz. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Mükemmel. Dişi Hook'la devam edelim. İlk başta dişi Hook'la bir sersemletme verelim. Yine deneyelim. Gerçi bu karoyu veren adam herhalde. Olacak mı bakalım? Oldu. Evet oldu. Sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi şöyle zayıflatıcı vereyim de üzerine. Bir de L1 yapıştırayım. Bitkinlik yok mu? Evet. Zaten parlatma yapıyor. Bir de üzerine az vurabiliyoruz. Karodan kaynaklı. Şöyle basayım iki ağır saldırı. Niye vermiyorsun bitkinlik dostum? Devam. Aşırı düşük hasar veriyorum yani. <laughs> Bu parlatmadan kaynaklı. Evet. L2 spamlarız biz de. Mümkün. Ha, şu an değişti. Evet. Evet. Yapıştır. Devam. 10K'lara kadar çıkıyor hasarlarımız. Devam ediyorum. Hadi bir kritik. Hiç kritik vurmuyor ya. Vicdansız. Parlatma da mükemmel parlatma yapıyor yani. Oo, 19K. Bu arada boss için üstün sembiyotu aldım. Doktor Doom'u almadım arkadaşlar. Üstün sembiyot hoşuma gidiyor oynaması. Oo, 51K mı vurdu, 5K mı vurdu? Orayı tam göremedim. Güzel bir hasarla bitirdik herhalde.
Ama 99 hamle vurmuşuz. Çok fazla. Evet, gelelim boss'umuza arkadaşlar. Olayımız çok basit burada. Sıkıntı etmenize gerek yok. Olayımız basit. Anlatacağım. Tekrardan anlatacağım. Arkadaşlar alıkoyma yapmazsak diyor 10 saniye boyunca alıkoyma yaparsak combo sayıcı 10 saniye boyunca duraklatıyormuş. Combo kalkanı sıfırlanamaz diyor saldırı aldıktan sonra. Yani biz alıkoyma yapmadan combo kalkanını sıfırlayamıyoruz. Devamlı basınç olayı var. Onu yine İngilizce yazmış. Merhamet yok diyor. Yere serildi her defasında 10 saniye boyunca 350 kritik hasar puanı kazanıyormuş arkadaşlar. Zalimlik takviyesi kazanır diyor. Mistik iyileşme diyor. Yani mistik iyileştirme. Bu sendeletme, sonra kader mührü, etkisiz bırakma özellikleri zamanla etkisiz hale gelecek. Önemli değil, biz kanamayla bile bunu hallederiz diye düşünüyorum. Yeter ki bir L3 atalım. Gelin başlayalım. Gelin başlayalım. Evet. Bu arada durdurulamaz da açacak herhalde. Durdurulamaz herhalde, biz geri gidince bize mi şey yapacak acaba? Gidelim bakalım geri. Yok, açmadı. Evet. Çok güzel. Devam et. Bekleme yapma. Evet. Seni bekliyorum. Bugün atar mısın? Allah. L2'si doldu. Neyse, sıkıntı değil. Biz buna durdurulmaz varken üstünde bir tane L3 atalım. Ondan sonra başlayalım arkadaşlar. Üstün sembiyot mükemmel hasarları L3'ten sonra veriyor. Evet. Şimdi bakın mükemmel deli kanama hasarları. Allah. Neredeyse durdurmaz oluyordu. Sendeletmeyle son anda kurtuldu. Kurtuldum daha doğrusu. At şuraya birini. Heh. Bekletme bizi. Bekletme yapma. Devam. Devam arkadaşlar. Gayet güzel götürüyor sembiyot. Geri geldiğinde Doktor Doom'dan bile çok güzel bir hal alabiliyor arkadaşlar.
Aa, durdurmazlığını bir kapataydı iyiydi. Bir de L2 atayım. Nasıl olsa kapattık şeyi. Neyi onun adı? Kanama zehri kapattık nasıl olsa arkadaşlar. Sıkıntı yok. Kanama zehrimiz kapalı. Artık canımız gitmiyor. Bu arada Allah. Allah Allah. Son anda var ya. Son anda yedi beni. Neyse olur öyle şeyler. Madem öyle dişi hook'la son 10K'lık canını alalım. Şöyle bir ağır saldırı. Yere düşünce zalimlik açıyor. Ve bitti. Bitti arkadaşlar. Tek de alamadık. <laughs> Ne alınır ama alınmaz değil. Gayet rahat alınır arkadaşlar. Şimdi olayımızı anlatalım direkt. Ondan sonra kapatalım. Mevzumuz şu arkadaşlar. Mevzumuz şu. Bilim şampiyonlarıyla gireceğiz. Herhangi bir zayıflatıcı verdiğimiz zaman bilim şampiyonlarıyla bu sersemletme dahil arkadaşlar. Üzerimize pasif hiddet alıyoruz. Sersemletme dahil diyorum. Daha yeni keşfettim zaten oynarken. Siz de gördünüz. Üzerine yani sersemletme yaptınız. Sersemletme süresi bitti. Üzerinize pasif hiddet alıyorsunuz. Karşıya bilim şampiyonlarla zayıflatıcı veriyorsunuz. O zayıflatıcının süresi bitince üzerinize pasif hiddet alıyorsunuz. Gayet kolay bir yol arkadaşlar. Diğer karomuzda diyor ki %60'a kadar az hasar alır muhafız. Eğer karşı tarafa zayıflatıcı verirsek bu yavaş yavaş düşecek arkadaşlar. Son karoda biliyorsunuz ki her yola göre değişiyor. Boss'a gelelim. Boss'un combo sayacı hiçbir şekilde etkilenmiyor ama alıkoyma yaparsanız combo sayacı 10 saniye boyunca duraklatılıyor arkadaşlar. Olay bu. Bir de durdurulmaz açıyor bu devamlı basınç. Durdurulmaz açıyor. Belli bir süre dahilinde. Burada 15 saniyede bir 5 saniyelik durdurulmaz açıyormuş arkadaşlar. Anlamadım ama oynarken anladık. Başka da işte belli bir sürelerde etkisiz bırakma, kader mührü, sendeletme etkileri azalacak diyor. Yere düşürdüğünüz zaman da Arkadaş 350, %350 kritik hasar puanı kazandıran bir zalimlik kazanıyor. Sıkıntı etmeyin, çok kolay, gerçekten kolay. Elinizden gelenin en iyisini yapacağınıza inanıyorum arkadaşlar. Burası kolay, emin olabilirsiniz. Diyelim videoyu burada kapatalım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.